Merhabalar, ben dermatoloji uzmanı Doktor Ünzile Seyman Civelek. Bugün size VELOCE BB lazerden bahsedeceğim. BB lazer nedir? Yoğun ışık atım sistemi kullanan yeni jenerasyon bir lazerdir. İçerdiği farklı filtreler sayesinde bize birçok alanda kullanım alanı sağlamaktadır. Ben buna kısacası sonsuz gençlik lazeri diyorum. Peki neden böyle diyorum? Yaşlanma sürecinde cildimizde neler oluyor? Lekeler oluşuyor, küçük küçük damarlar oluyor, daha kırmızı görünüyor, o parlak görüntüsünü artık yitirmeye başlıyor ve biraz sarkmalar başlıyor. İşte bu lazer saydığım bütün sorunlarda ve problemlerde elimizi çok güçlü tutmakta. BB lazeri nerelerde kullanıyoruz? BB lazeri birçok alanda kullanıyoruz. Aknede kullanabiliyoruz. Leke probleminde kullanabiliyoruz. Kızarıklıkta kullanıyoruz. Bu kılcal damarlarda, yapısal damarlarda kullanabiliyoruz. Cilt yenilemede kullanıyoruz. Sıkılaşmada kullanabiliyoruz. Ve cilde böyle bir parlaklık getirmesi için anti-aging işlemlerinde de rahatlıkla kullanabiliyoruz. BB lazeri hangi alanlarda kullanıyoruz? Yüzümüzde, boynumuzda, dekolte bölgesinde, ellerimizde, kollara, bacaklara rahatlıkla cildimizdeki her alana uygulayabilmekteyiz. Peki BB lazeri nasıl uyguluyoruz? Hastanın cilt tipini değerlendirdikten sonra ona uygun filtreleri seçiyoruz ve bu filtrelerle uygun dozlarda atımlar yapıyoruz. Peki hangi yaş gruplarında BB lazeri uygulayabiliyoruz? 14 yaş ve üzeri tüm hastalarımızda, danışanlarımızda rahatlıkla uygulayabiliyoruz. Bu yüzden kliniğimize gelen tüm hastalarda güvenle, rahatlıkla VELOCE BB lazeri uyguluyorum.